Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle Selsil marka profesyonel lastik parlatma, aynı zamanda davlumbaz parlatma spreyini deneyeceğiz. İlk önce ürünümüzü şöyle bir çalkalayalım. İçindeki bileşenler birbirine karışmıştır. Karıştıralım. Sonra şöyle uzaktan doğru hatta ben dolumbazları sıkacağım. Şuraya da. Farkı görüyor musunuz bilmiyorum. Lastikteki ve dolumbazdaki farkı şu şekilde. Ön lastik böyle. Arka lastiği de gösterecek olursak şu şekil. Dalumbazların içi şu şekil. Selsil marka lastik parlatıcımızı kullandığımız lastikse bu şekil. Kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama gayet sıfır lastikmiş. Dalumbaz içleri bu şekil. Sıfır lastik izlenimi veriyor. Plastik sıktığımız plastik aksam da gayet güzel. Hatta ben bunu ön tampon plastik aksamında da deneyeceğim. Şöyle bir bakalım yakından. <coughs> Bezle üstünden bir geçelim.
Gördüğünüz gibi yepyeni bir parça haline getirdi. Bu da sıkılmamış olan parça. Ürünümüz Selsil lastik parlatma spreyi. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Bu videodan da bu kadar. Hayırlı günler hepinize.